Merhaba, merhaba. <clears throat> Şimdi VMware, daha doğrusu VMware ESXi yüklemesine ile ilgili bir video çekeceğim. Bu video aslında niye çekiyorum? Yani çok da kanalımla alakalı değil ama belki ileride bu vCenter, daha doğrusu VMware ile alakalı farklı çalışmalar yapabilirim. Bu farklı çalışmalar nedeniyle de ki zaten hani bunlara iSCSI sistemiyle beraber Synology'ye entegre etme, NFS sistemiyle Synology'ye entegre etme, işte global ISO medyaları için alanlar oluşturma vesaire gibi şeyler için kullanacağım. O yüzden şimdi bir tane ESXi yükleyeceğim. Belki ileride bir vSAN videosu falan da çekebilirim bunun için. Şimdilik bir ESXi yükleyeceğim. Bunu standart hani o YouTube'da bir sürü video bulabilirsiniz tabii bununla alakalı ama burada farklı bir şey yapacağız. Şimdi bu ESXi yüklemesi sırasında benim labımdaki normalde CPU'larım ESXi 7'yi desteklemiyor. VMware ise şöyle bir şey yapıyordu. Benim normaldeki bu sunucularım, yani kendi labımda kullandığım sunucularım VMware 5.5 için üretilmiş makinalardı. 6 ve 6.7 de onay vererek geçmemi sağlıyordu. Fakat 7 itibariyle onay versem de geçmiyordu ve kurulumu tamamlamıyordu. 8'de zaten hiçbir şekilde kurulum yaptıramıyorsunuz. Bu da gayet normal çünkü CPU'ların üzerindeki çekirdekler vesaireler eski arkadaşlar. Yani sistemler eski. Eski olduğu için de doğal olarak ne yapıyor? Hani kurmak istemiyor ki zaten kursanız bile bazı özellikleri kullanamazsınız. Hani 7'de bu kadar risk olmadığı için 7'yi kuracağım. Ama kurarken bir şey yapmanız gerekiyor. Eğer CPU'nuz desteklenmiyor hatası alıyorsanız. O da şu şekilde Enter diye bakın burada Shift O'ya basıyorsunuz. Şu aşağı tarafta dikkat ederseniz bakın şu kısımda kernel parametreleri var. Şimdi buraya şöyle bir komut vermemiz gerekiyor. Allow legacy CPU büyük sanırım CPU eşittir true. Tamam. Yani sisteme şunu söylüyorum. Diyorum ki geçmişteki CPU'lara da destek ver. Hatta doğru yazmış mıyım bir kontrol edeyim. Allow legacy, evet, CPU true. Doğru yazmışım. Şimdi bunu söylediğim zaman 7 benim sistemimdeki bu yapının üzerine kurulabiliyor. Fakat 8 yine kurulamıyor. Kesinlikle hata veriyor ve yani bu CPU desteklemiyorum diyor. Yeni bir versiyon kur diyor. 9 zaten imkansız bir şey. 9'un gereksinimlerine baktım. Hani Ivy Bridge'leri falan hiçbirini desteklemiyor. Hani Helm'ların falan hiçbirini desteklemiyor. Tamamen yeni nesil, yani 3 nesil falan geriye giderek destek sunuyor. Bunun dışındakilerin hiçbirini desteklemiyor. Şimdi basitçe bu kurulum yaptıktan sonra bir network ayarı yapacağız.
cihazda. Sonra size buradan shell'e ulaşmayla ilgili kısımları göstereceğim sistemin içerisinde. Yani standart bir kurulum yapmıyoruz işin aslı. Birincisi zaten buraydı. Bir Allow Legacy CPU ile eski CPU'larımıza izin verdik. Eğer sizin labınızdaki makinelerinizde eski ise ama ESXi'lerle ilgili çalışma ortamları hazırlamak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında ESXi ile nasıl düşeceğinizi göstereceğim. IP ayarlarını göstereceğim ve ufak DNS ayarlarını göstereceğim. Bunu VLAN vererek yapacağım IP ayarlarını. Şimdi şu load ekranı bitene kadar pause alayım. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi kurulum ekranına tekrar geldik. Burada basitçe Enter diyoruz. Kabul ediyoruz arkadaşlar bize söylediklerini. Yani kabul etmeden zaten yükleme şansımız yok. Disklerime bakacak. Makineye 4 tane disk bağladım. Sanal makine, yani sanal disk bağladım. Bunların bu 320'likleri büyük ihtimalle ileride bir vSAN kurulumu için kullanacağım. 3 tane node kuracağım bu şekilde. 120'liği sadece installation için kullanacağım. Aynı zamanda bu 120'liklerde belki bir flash cache vesaire demosu da yaparım. Bilmiyorum şu an için ama devam edeceğim. 120 ile kur diyelim. Türkçe klavye seçelim. Mükemmel şifremizi girelim. Enter diyelim. Şimdi bakın burada normalde VMware 7 itibariyle benim CPU'larıma destek vermediğini söylüyordu. Ve burada enter deyip continue diyemiyordum. Restart etmiyor ya da makineyi kapatmamı istiyordu. Çünkü benim CPU'larım dediğim gibi hani VMware'in 5.5 versiyonu içinde. 6'da bir uyarı vermiyordu. Kurabiliyordu. 6.7'de hani kuruyordu ama aynı hatayı veriyor. Bir şey. Bunun dışında bir sonraki nesilde yani 7'de artık desteklenmeyeceğini söylüyordu ki desteklenmiyordu zaten. 8 Allow Legacy CPU desem de arkadaşlar kurmuyor. 9 dediğim gibi zaten apayrı bir dünya oldu. Şimdi burada Enter deyip kuruluma ne yapabiliyorum? Devam edebiliyorum. F11 ile devam edelim. Şimdi bu kurulum bitene kadar bekleyeceğim. Kurulum bittikten sonra tekrar görüşürüz. Şimdi kurulumun sonuna geldik arkadaşlar. Buradan sonra yapacağımız bir şey yok zaten. Hani Enter Reboot diyeceğiz. Cihaz reboot edecek sanal sistemimiz. <coughs> Reboot işlemi tamamlanıp da DCUI arayüzüne geldiği zaman tekrardan şey yapacağım arkadaşlar. Açacağım. Buradan sonra zaten gireceğim, yapacağım herhangi bir şey yok. Sadece boot etmesini bekleyeceğim. Şimdi DCUI arayüzü geldi. Bu arayüzde neler yapabiliyoruz ona bir bakalım. F2 ile management kısmına girebiliyoruz. Kurulum esnasında verdiğimiz kullanıcı adı ve buradaki default kullanıcı adı root'tur arkadaşlar. DCUI arayüzünden, yani buradan aslında isterseniz şöyle CTRL Alt F1 diyerek SLI arayüzüne erişebilirsiniz ama bu SLI normalde size açtırmayacaktır. Bunu nasıl açacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk önce şu network tarafını bir ayarlayalım.
Network adaptörde şu ikisini management aynı zamanda da hostlarım için kullanacağım. Şu ikisini ise daha sonra vSAN için kullanmak üzere ekledim. Bunu böyle yapalım. VLAN tarafında benim bir VLAN'ım var. 112. Bu sistemin bağlı olduğu. IPv4 adresini ayarlayalım burada. 10.1.112.232 olması lazım bunun. Mask'ı da 255, 255, 255, 0. 10.1.112.254 benim IP adresim. Şu IP version 6'yı ben genelde kapatıyorum ama şimdi kapatınca restart edecek. O yüzden şimdi kapatmayacağım. Şimdi dursun, en son ona geleceğim. DNS kısmına geldiğimiz zaman da şu an public DNS'ler vereceğim sadece. Daha sonra bu DNS'leri değiştireceğim. Host'un adını da ESXi 2 yapacağım. Custom kısmında da buraya da netlab.lc, daha sonra bir zaten Active Directory kurulumu yapacağım. Bu Active Directory kurulumuyla beraber de netlab LC'yi kullanacağım. O zaman zaten bunların entegrasyonlarını falan da Active Directory entegrasyonlarını ve kullanıcı sistemlerini de inceleyeceğim. Onlar için de video çekeceğim. O zamana kadar şimdilik böyle dursun. IPv6'yı kapatmıyorum dediğim gibi. Şimdi gelelim şu DCU'daki SSI arayüzünü açma. Şunu OK diyelim. Tamam. Şimdi şu kısma geldiğiniz zaman bakın burada herhangi bir şey yaptırmıyor size. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Şu troubleshooting'e gelip tamam. Şu Enable ESXi şeyi açmanız gerekiyor. Bunu aktif ettiğiniz zaman bakın buraya geldiğiniz zaman kullanıcı adı şifresi sorar. Kullanıcı adınız root, şifreniz de verdiğiniz şifre. Buradan sonra ne yapabilirsiniz arkadaşlar? ESXCLI ile hani ihtiyacınız neyse artık bu tarafta bir problem varsa, bir troubleshooting yapmak istiyorsanız buradan bu troubleshooting'leri ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Yani host'un kendisine eğer arayüzden erişemiyorsanız, SSH kapalıysa ve bunların hiçbirine erişemiyorsanız direkt klavye, mouse, monitör bağlayıp host'a buradan erişme imkanınız da var arkadaşlar. Şimdi buradan exit diyelim. Burayı normalde pek açık tutmak tavsiye edilmez. Şöyle yapalım. Bunu disable diyelim. Tabi aslında adam hani oraya kadar geldiyse zaten kullanıcı adı şifresini biliyordur. Buraya da girecektir. Host'u buradan da restart edebilir. Şimdi ben son olarak şunu yapacağım. IP version 6'ları ben network'ümde kapatıyorum. Gereksiz bir problem olmasın diye. IP version 6'yı disable ettiğinizde şuradan config'den çıkınca host reboot etmek ister. Buradan sonra reboot edip reboot ettikten sonra da ne yapabilirsiniz? Artık arayüzüne, yani normal web arayüzü dediğimiz arayüzüne erişebilir duruma gelirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.